Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hepinizin merakla beklediği Ramazan güncellemesiyle ilgili gelişmeler oldu. Ve bunlarla ilgili hemen size bilgileri anında yetiştirmek istedim. Videoyu kesinlikle ileri sarmadan izleyin çünkü bomba haberlerim var. Ama ilk önce sizlerden ufak bir ricam var. YouTube'un size böyle bomba gibi içerikleri önermesinin isterseniz like tuşuna basarak bedavaya destek olabilirsiniz. Aynı zamanda Ramazan güncellemesiyle beraber PK XD haberlerinin eğlenceli videoları bulabileceğiniz kanalımıza da abone olabilirsiniz. O zaman haberlerle başlayalım. Arkadaşlar, geçen videoyu izlemeyen varsa kısaca özetleyeyim. Ben kreatörlerin bulunduğu Discord sunucusunun üzerinden oyunun geliştirme ekibiyle Ramazan güncellemesi fikrim ve birkaç yabancı kreatörden destek gelmişti. Arkadaşlar, gerçekten çok daha fazla kreatör Ramazan güncellemesine destek vermeye başladı. Ben size isterseniz hepsinin Türkçelerini okuyayım. Evet, hepimiz Ramazan ayı ile ilgili bir şeyler eklemek istiyoruz. PKX'de de çok sayıda Müslüman oyuncu var. Umarım Ramazan ayı içinde PKXD'ye bazı öğeler eklenirse bu çok hoşumuza gidecektir. Bunu Siberia yazmış. Hepimiz PKXD'ye Ramazan gelsin istiyoruz. Herkes bu mesaja emoji göndersin. İstediğiniz kadar emoji ekleyelim. PKXD'ye Ramazan gelsin. Bu arada Siberia'ya da videoda sevgiler. O da beni çok desteklemişti. Ramazan veya bayram güncellemesi alırsak hepimiz en mutlu olacağız. Hepimiz Ramazan güncellemesi. Katılıyorum. Ramazan en iyi güncelleme olurdu. Ardından arkadaşlar en bomba kısma geldik. Burada oyunun geliştirme ekibinden Roxy ve aynı zamanda bu kadar atılan mesajı da görmüş ve benim istediğim ve diğer kreatörlerin de desteklediği Ramazan güncellemesi fikrini görmüş oldu. Şimdi arkadaşlar oyunun geliştirme ekibine ulaştığımıza göre benim tahminlerim var. İlk olarak arkadaşlar bence eklenme ihtimali yüksek bir güncelleme çünkü gerçekten farklı ülkelerde de çok destek aldı ve birçok kreatör de istedi. Bunun yanında geliştirme ekibine ulaştık. Bu yüzden eklenme ihtimali başka bir ihtimale göre çok daha yüksek. Umarım oyunda Ramazan davulcusu, pideyi, hurmayı ve birçok Ramazan ile ilgili eşyayı görebiliriz. Benim diyeceklerim bu kadar. Mutlaka bir önceki videomuzu izlemediyseniz hemen izleyin.
Orada daha detaylıca bahsettim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. O zaman ne diyoruz? Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyorum.